Uzaklarda bırakılan anılarda kaldım. Yarım kalmış aşkların gözleri yollarda. Eski fotoğrafları albümden çıkardım. Saklanmaktan yorulmuş, kalmış kuytularda. Unutulmaz, geçse de bunca yıl aradan. Hangi albümü açsam korktum dokunmaktan. Kaçırdım gözlerimi maziye bakmaktan. Kalacağım hep sonu gelmez kederlerde. Teneke saksılarda yeşil fesleğenler, hepsi yerli yerinde. Renk renk açelyalar. Açmış cam göbekleri kokusunu saklar. Örtülmüş hüzünlerim hep hatıralarda. Çekindim dokunmaya, korktum yüzleşmeye. Utandım çizgilerden bakınca aynaya. Öylece gideceğim bakmadan geriye. Mutluluğu ararım varsa uzaklarda. Söylersin eski şarkı kalır dudağında. Serin akşam rüzgarı neşe savurmakta. Papatyadan fal baktım bir ağaç altında. Konuşur senle içim, kaldım anılarda.